Merhaba sevgili gençler. Sistemler özel soru çözüm videolarıma hoş geldiniz. Siz istediniz, ben de sizleri kırmamak için konu anlatımı videolarımın arasına sıkıştırdım ve bu soru çözümlerini hazırladım. Bu videoda sindirim sistemi ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hadi gelin şimdi birlikte sorularımıza bakalım.
Biyolojik bir organizmada hidroliz tepkimelerinin gerçekleşebilmesi için verilenlerden hangileri zorunludur? İlgili organizmanın DNA'sında hidroliz enzimi üretecek genlerin olması. Evet, enzimler gen kontrolünde üretilir. O yüzden bu doğrudur, değil mi? Bir olmayanları hemen eleyelim. Devam edelim. Tepkimelerin gerçekleştiği ortamlarda belirli bir miktarda suyun olması. Çünkü enzimler %15'in yani %15'in altındaki su varlığında çalışamıyorlardı. O yüzden bu da doğruydu. 2 olmayanı da eleyelim. Hücrenin hidrolizi için gerekli ATP'yi üretebilmesi için mitokondrilerin olması diyor. Biz şunu biliyoruz ki hidroliz reaksiyonlarında ATP kullanılmaz, ortamın ısı enerjisi kullanılır. O nedenle cevabımız 1 ve 2 olmuş olacak. İnsan sindirim kanalını oluşturan yapılardan birinin özellikleri için bilgileri verilmiştir diyor. Buna göre ilgili sindirim kanalı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Su, mineral ve vitaminlerin emilimi villus yapıları olmadan gerçekleşmektedir diyor. Villusun olmadığı yer kalın bağırsakta ama yine de devam edelim. İç yüzeyini astarlayan hücrelerin arasında goblet hücreleri bulunmaktadır. Bu hücreler ne yapıyordu? Mukus üretiminden sorumluydu. Evet, olur. Çünkü emilimin artırılması gerekiyor. Boşluğunda herhangi bir kimyasal sindirim olayı gözlenmemektedir diyor. O zaman kesinlikle bunun kalın bağırsak olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ince bağırsakta kimyasal sindirim bitiyordu. O yüzden kesinlikle cevabımız kalın bağırsak olduğu için E şıkkı olmuş oldu. İnsan vücudundaki besin emiliminin gerçekleştiği yapıların tamamı düşünüldüğünde verilenlerden hangilerinin ortak olduğundan söz edilir diyor. Villus ve mikrovillus şeklindeki uzantılara sahip olma diyor. Mesela kalın bağırsakta villus olmadığı için hemen biri elemem lazım. Devam ediyorum. Mukus salgısı üreten hücreler içerme. Bu hücrelere goblet hücreleri diyoruz. O yüzden bu vardır. İki olmayanı da eledim. Kan kılcalları ile bağlantılı olma. Hücreler canlı olduğu için kan kılcalı ile bağlantılıdır. O yüzden üçüncü öncülümüzde doğru ve ortak olduğu için cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Aşağıda verilen hidrolitik enzimlerden hangisinin peptit bağlarının parçalanması üzerinde etkisi yoktur diyor. Hidrolitik enzimler dediğimiz hidroliz yapılmasından sorumlu enzimler oluyor. Yani sindirim enzimleri diyor, tamam mı? O zaman peptit bağlarının parçalanması üzerine etkisi olmayan diyor. Pepsin etkilidir, kimotripsin etkilidir, enterokinaz etkilidir, karboksipeptidaz etkilidir. Ancak dekstrinaz dediğimiz şey karbonhidratların sindirimi sırasında kullanılan enzim olduğu için cevabımız D seçeneği olmuş oluyor.
3 farklı besin grubunun sindirim kanalı boyunca uğradıkları değişim için aşağıdaki grafik çizilmiştir. Buna göre A, B ve C için hangi seçenekteki eşleştirme doğru olur diyor. Hemen bakalım. Ağızda A'nın sindirimi olmuyormuş. O zaman midede başlıyor. Bakın ince bağırsakta da devam ediyor. O zaman bu nedir kesinlikle? Proteindir. A için hemen protein yazalım. Daha sonra B'ye baktığımızda ağızda ve midede sindirim olmazken ince bağırsakta oluyor. O zaman B için de kesinlikle yağdır diyoruz. O zaman C'ye ne kalıyor? Zaten karbonhidrat kalmış oluyor. O zaman protein, yağ, karbonhidrat şeklinde cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Karbonhidratların sindirim boşluğundaki kimyasal sindirimi için gerekli olan enzimler organlarından hangileri tarafından sentezlenir? Şimdi burada şuna bakmam lazım. Karma bez olması lazım kesinlikle arkadaşlar. Çünkü hem enzim hem hormon üretmesi gerektiği için. O zaman karma bezimiz 1, 2, 3. Değil mi? Ama bana şunu diyor, karbonhidratların sindirimi diyor. Midede proteinlerin sindirimi için enzim üretimi vardır. O yüzden üçüncü olanları elediğimiz zaman cevabımız çıkmış oluyor arkadaşlar. Bir insanda moleküllerinden hangilerinin hidrolizi hücre içinde gerçekleşemez diyor. Bu tarz sorularda şunu düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Hücre içinde ya da hücre dışında dediği zaman hücre içerisinde benim sindirebilmem için o zaman bu maddeyi hücre içerisinde üretebilmem lazım arkadaşlar, tamam mı? O nedenle ben nişastayı bir insan olarak üretebiliyor muyum? Hayır. O zaman bunu gerçekleştiremem. Bir olmayanlara eleyelim. Glikojeni. Peki ben karaciğerimde glikozu glikojen şeklinde depo edebilirim değil mi? Evet, o zaman glikojeni içeride barındırdığım için ne yapabilirim? Hücre içi sindirim yapabilirim. O yüzden 2 olanı da eledim. Protein dediğimiz molekülü ürettiğimiz için zaten bunu yapabiliriz. Trigliserit dediğimiz şey de yağ asitleri ve gliserolleri birleştirerek trigliserit yapabiliriz. O nedenle bunu da gerçekleştirebiliriz. Hücre içi sindirim yapabiliriz. Ancak nişasta çok büyük molekül olduğu için dışarıdan içeriye geçiş yapamadığımız için hücre içi sindirimini yapamamış oluyoruz. İnsan sindirim kanalı boyunca gözlenen harflendirilmiş tepkimeler gerçekleşme önceliğine göre aşağıdakilerin hangisindeki gibi sıralanır diyor. Bakın sindirim kanalında gerçekleşme önceliğine göre diyor. O zaman hemen bakacak olursak biz karbonhidratların sindirimini ilk önce gerçekleştiriyoruz değil mi? O zaman bu birinci sırada gerçekleşecek. Daha sonra neye bakıyorum arkadaşlar ben? Aslında bizim vücudumuzdaki enerji kullanım sıramıza değil, sindirim kanalı boyunca gerçekleşme yerine baktığımız zaman o zaman ikinci sırada, yani bu ağızda oluyorsa arkadaşlar N'yi midede gerçekleştiriyorum. M ve L'yi de ince bağırsakta gerçekleştirmiş oluyorum. Peki ince bağırsakta yağların sindirimi oluyor ve aynı zamanda protein molekülleri ve karbonhidrat moleküllerinin de tamamen sindirimi gerçekleşmiş oluyor. O zaman K, N, daha sonra L, sonra da M şeklinde bir sıralamamız olmuş olacak arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. 3 farklı besinin hidrolizi için aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Tablo incelendiğinde X, Y ve Z besinleri için ifadelerinden hangileri doğru olur diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi sindirim sonrasında ortam pH'ı azalır, değişmez, azalır diyor. Şimdi azalır olanlara ne yazmam lazım? Ya yağ yazmam lazım ya da protein yazmam lazım. Çünkü ben şunu biliyorum. Proteinleri sindirdiğimiz zaman amino asit açığa çıkar ya da yağları sindirdiğimiz zaman yağ asidi açığa çıkar. Yani asitlik artmış olduğu için pH azalacak. Devam edelim. Sindirim sonrasında oluşan monomer çeşidi diyor. Bakın 5'ten fazla diyorsa o zaman X besini için kesinlikle protein demem lazım. Çünkü proteinler 20 çeşit olabiliyor. 20 çeşit amino asitten meydana gelmiş olabiliyor. O zaman Z besini içinde ne kaldı? Yağ kaldı. O zaman Y içinde karbonhidrat kalmış oldu. O zaman devam edelim. X besininin yapısında peptit bağı bulunur diyor. Bulunur mu? Çünkü protein olduğu için bulunur. Bir olmayanları eledim. Y besiniyle oluşan monomerler kan ile hedef yapılara taşınırlar diyor. Bu karbonhidrat molekülüydü değil mi? Bir hormon değildi. Ancak şunu biliyorum. Sadece kan ile taşınır demedi. O yüzden monomerleri, yani karbonhidratların monomeri nedir? Glikozdur. O zaman kanla mı taşınır? Evet, kanla taşınır. Bu da doğrudur. Devam ediyorum. Z besini insan vücudunda sadece düzenleyici olarak görev yapar diyor. Hayır, düzenleyici, yapıcı, onarıcı ve enerji verici de olabilir. O yüzden yanlış olduğu için cevabımız 1 ve 2 olarak karşımıza çıktı. Verilen besinlerden hangilerinin emilimi için safra kesesinden salgılanan sıvının önemli olduğu söylenir? Safra sıvısı neyi sağlıyordu? Yağların mekanik sindirimini sağlıyordu değil mi? O zaman bakacak olursak şıklarda arayacağımız şey yağla ilgili bir şey olmalı. O zaman D vitamini yağda çözünen vitamin olduğu için evet. Kalsiyum minerali olmaz, amino asit olmaz, yağ asidi yine yağlı şey olduğu için olur. Bu nedenle cevabımız B seçeneği olmuş oluyor.